Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığım alışverişi, odamı nasıl değiştirdiğimi paylaşıyor olacağım. İlk başta yaptığım alışverişleri açıyorum. Daha sonra onları yerleştirme kısmı var. İlk kargoyu yeğenim açmak istedi, o yüzden ona verdim. Bu Sonic bende vardı ama diğer yeğenim aldığı için kendime yeni sipariş verdim.
Kaldıracağız.
Yanında gönderdikleri hediyeler de çok güzeldi. Hem mama hem de denemek istediğim bir serumun testerını göndermişlerdi.
Hmm, köpekler için mama. Köpek ve hayvanlar için mama.
Uzun süredir almak istediğim pastel tonlarda kalemleri aldım. Fosforlu kalemleri sevmiyorum çünkü ne kağıtta güzel duruyor ne de renkleri güzel. O yüzden bu pastel tonları çok sevdim. Yanında bir de saydam not kağıtlarından aldım. Onlar da çok fazla işime yarıyor ve tez yazma sürecinde çok kullanacağımı düşünüyorum. Masaüstü dekor olarak tercih ettiğim çiçeklerse yine böyle sade ve temiz görünümlü çiçekler oldu. Çünkü gerçekten artık böyle bir sadeleşmeye gitmek istiyorum. Sadece çay alanım, çay kahve alanı yaptım kendime. Videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Orası biraz renkli ama masam istediğim gibi böyle sade şekilde oldu. Çok hoşuma gitti. Bunlar istediğim gibi gelmedi maalesef. Çünkü çok fazla narinler ve çok fazla kopabiliyorlar ya da çok basit bir şekilde yırtılabiliyorlar. Hani takmaya çalışırken bile birinin sapı falan yırtıldı, düştü, hatta hala düşüyor. Yaprakları da çok narin ve çabuk yırtılabilir. O yüzden daha iyi olabilirdi.
Jel kalemleri kullanmayı çok seviyorum ama çabuk bitiyorlar. O yüzden ben de toplu olarak sipariş verdim. Hem toplu bir şekilde alınca daha uyguna geliyor. Burada ise sakura yani kiraz çiçekli ko-, oda kokularım geldi. Biri oda kokusu, biri mum. Ama oda kokusunu ben açar açmaz taktım. Çabuk bitiyor. Mesela çiçekler için vazo söyledim. Onların gelmesini beklerken koku neredeyse bitti ve hani masanın üstünde neredeyse bitmiş bir şekilde duruyor. Sadece birkaç gün olmasına rağmen koskoca şişe bitti. Ama kokusu çok güzel. Uzun süre dayansaydı tekrar alırdım. Bu set çok hoş görünüyor. Burada ise masamın üstündeki karışıklık için aldığım tek katlı raf var. Altına defterlerimi koymayı düşünüyorum. Üstüne de saat ve mum falan, hani fark etmez hangisini koyarsam öyle bir dizayn yapmayı düşünüyorum. Defterlerim genellikle A beş boyutunda. Onların hepsinin sığacağını düşünüyorum buna. Ama ilk önce monte edilmesi gerekiyor. Son olarak dijital saatim var. Aslında tam olarak bunu istememiştim ama diğeri şu an için bütçemi aştığı için bunu aldım. Belki ilerleyen zamanlarda onu da alırım. Bu çok hoş bir saat. Aslında ben bunun ışığının sürekli yandığını düşünüyordum ama üstündeki düğmeye bastığınız zaman ışığı yanıyormuş. O yüzden biraz eksi oldu benim için. İstediğim diğer saati de kenara bir yere koyarım. İnşallah onu da alabilirim.
Bu şifonyerin üstüne genellikle ıvır zıvır koyuyorduk. Ben de temizleyip düzenleyip kahve ve çay köşesi yapmaya karar verdim. Şu üstteki siyah leke çıkmıyor. Ben de sinir oldum. Bu çayları ve kahveleri Rossmann'dan aldım. Geçen arkadaşımla gezerken stickerları aldığım zaman görmüştüm. Ve şimdi o hayalimi de gerçekleştiriyorum. Çünkü çok fazla böyle alıp bir çay köşesi, kahve köşesi yapmak istemiştim. Bunu böyle normalde kutusuyla koyacaktım. Hatta burada koydum. Daha sonra içindekiler kapalı olduğu için onları da çıkartıp organizer'a yerleştirdim. Bu cezve benim asla yakalanmadığım K Y K yurdundan kalma cezve. Hayat kurtarıyor ama niye yasaklıyorlar anlamıyorum. Son bir tane kahvemiz kalmış. Onu da koymazsam ağlardı. Orada tek başına yapayalnız kaldı. Ben gibi. Neyse, bozmuyoruz, devam. Başlamışken kitaplığın üzerine koyduğum malzemeleri de düzenlemeye karar verdim. Çok fazla eşyam yok ve hemen toparlanıyor. O yüzden bunu çok seviyorum.
Bakın bu çubukları koyduğumun ertesi günü ve burada bile yarılanmış bir şekilde koku. Bu kalem kutusunu yeğenim doğum günümde almıştı ve şu an yapmak istediğim her şeyle uyumlu. O yüzden ona bir kere daha teşekkür ediyorum. Yoksa bu düzenlemeyi yaparken eğer uyumsuz bir şey olsaydı doğum günü hediyesi olduğu için nasıl aradan çıkartırım diye düşünecektim. Çok fazla şey koymadım kalemliğe. Yeni aldığım pastel kalemler, jel kalem ve uçlu kalem koydum. Böyle orada da çok cümbüşü sevmediğim için sade tutmaya çalıştım. Kalemlerin renkleri de bu şekilde. Günler sonra rafımı monte ettirebildim. Onu yerleştiriyorum şimdi. Şimdilik bu şekilde koydum ama daha yeri değişecek onun. Atomik alışkanlıkları bir tane arkadaşım hediye etti. Artık benim de bir atomik alışkanlıklarım var. Ay bu kalemliği de buraya koydum ama hiç hoşuma gitmedi. Yine eski yerine aldım onu. Çok eğreti durdu masa.
Çiçekler için sipariş ettiğim vazolar da geldi. Rafımla aynı gün geldiği için ve aynı gün video çekebildiğim için çok mutluyum. Yakın zamanda bitirip yükleyeceğim inşallah diye avutuyorum kendimi, bakalım. Bakın düştü yine çiçeğimin kafası. Masanın son hali bu şekilde. Çay kahve köşemin de son hali bu şekilde. Ve her şeyi tamamladığıma göre bir şeyler içmeyi hak ettim bence.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's I'm just as surprised as you.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın.